Sokaktan Al Haberi kanalından herkese selamlar. Sevgili dostlar, Antalya'da birçok vatandaşın evi yandı, birçok vatandaş mağdur oldu. Gündoğmuş Belediyesi'nin AK Partili Belediye Başkanı Mehmet Özeren şöyle garip bir açıklamada bulundu. Kendisi evi yanmayan vatandaşlar için öyle TOKİ'ler, öyle binalar yapacağız ki evi yanmayanlar bile keşke benim de evim yansaydı diyecekler dedi. Buradan bir çift sözüm var kendisine. Sayın Özeren, umarım sizin de eviniz yanar. Umarım siz de inşallah o güzel TOKİ'lerde, o güzel evlerde oturma fırsatı yakalarsınız. Buyurun izleyelim. Gelip baktıklarında şey diyecekler dedi. Keşke benim de evim yansaydı diyecekler dedi.
Keşke benim de evim yansa.
Nedir abi bu konuyla ilgili yorumun?
Allah onların evine ateşler salsın abi. Çok iyi bilirler. Eski bir konudur, iyi bilirler.
Fethullah Gülen değil miydi abi sana göre?
Evet. Zaten bir bağlantıları yok. Yani aynılar zaten ikisi de.
Öyle mi?
İkisi de aynı bok abi yani. Değişiklik yok ki. Hani al birini vur ötekine. Ondan gelmeler sonuçta. Allah onların evine de ateşler salsın. Mazlumun açın halinden anlamıyorlar, bilmiyorlar. Daha fazla da konuşmaya gerek yok zaten. Hani zaten her şey ortada yani. Çok konuşmaya, söylemeye de gerek yok.
Gündoğmuş Belediye Başkanı evi yanan vatandaşlar için şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki öyle TOKİ'lerde de yapacağız ki evi yanmayanlar bile de kıskanacak dedi.
İzledim abi.
Keşke benim de evim yansaydı diyecekler.
Keşke benim evimde yansa dedi.
Bu yorum hakkında nedir senin?
Gündemi takip ediyorum abi. Abi bunlar okumamışlık, cahilliktir. Belediye başkanı seçilmiş adam okumamış abi. Ne yapacağız?
Nasıl belediye başkanı oluyor?
Ben o kadar okudum. Mezunum. Bir şey yapamıyorum. Nasıl yapacağız abi?
Bu adamlar okumamışsa nasıl belediye başkanı oldu?
Bu adam maaş alıyor. İşte abi seçim cahillik.
Dedi ki öyle TOKİ'ler, öyle binalar yapacağız ki gören diyecek ki dedi keşke benim de evim yansaydı diyecek dedi. Bu talihsiz açıklamaya yorumun nedir?
<laughs> Yani komik sadece. Komik yani, ne diyeyim yani, milleti evi yansın denilir mi? Öyle bir saçmalık olabilir mi yani? Bu tamamen cahillik, başka hiçbir şey değil. Yani ne diyeyim, yağmalama.
Bu cahilliği koskoca belediye başkanı nasıl yapıyor abi?
Ya genelde liyakatsız <laughs> atanmış insanlar böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Yani Türkiye'nin hali ortada. Ülke bitmiş bir durumda. Yani kriz, ekonomi, batık. Yani Allah'a emanet yaşıyoruz bu ülkede. Bilerek mi yakılıyor artık? Ne amaçla yakılıyor onu da bilmiyoruz. Yani dediğim gibi şansa yani, bu ülkede her şey şansa. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim abi. Yangın mağdurları için dedi ki öyle TOKİ'ler yapacağız ki dedi. Görenler diyecek ki keşke de benim evimde yansaydı diyecekler dedi. Bu yoruma sizin bir açıklamanız var mı?
Rezalet, konuşmayı bilmemek. Başka bir şey olamaz yani. Ki çok doğru birine sordunuz. Diksiyon eğitmeniyim ben de. İnsanlara yıllardır nasıl konuşmaları gerektiğini nacizane öğretmeye çalışıyorum ama başımızdaki insanlar öyle cümleler kuruyorlar ki halktan çok fazla şey beklememek gerekiyor diye düşünüyorum. Rezalet, çok talihsiz bir açıklama. Umarım kendisi de farkına varmıştır.
Bunu bir belediye başkanı nasıl yapıyor efendim? Yani koskoca bir belediye başkanı, yani binlerce insandan sorumlu.
Yani liyakat sisteminde bir problem var acaba?
Zaten ironik olan o. Hani bunu herhangi birisi söylemiyor. Binlerce insandan sorumlu bir yöneticinin bu cümleyi söylüyor olması çok trajikomik aslında. Gülüyoruz ama bence durup cidden düşünmemiz gerekiyor.
Ağlanacak halimize.
Ağlanacak halimize gülüyoruz şu anda. Üzerine düşünmemiz gerekiyor ama sorun şu, biraz da bu insanları ne yazık ki tepelere çıkartan da biziz. Bu noktada da ciddi bir öz eleştiri yapmamız gerekiyor bence.
Benim şöyle bir yorumum var kendisi için. Bir not mu denir? Bir öz eleştiri mi denir? İnşallah kendisinin de evi yanar. O muhteşem TOKİ'lerde oturma fırsatı yakalar.
Yani tabii insanın içinden çok şey söylemek geçiyor ama yine de biz beddua edenlerden olmayalım. Şöyle söyleyelim, umarım ağızlarından çıkanı kulakları duyuyordur. Allah nasip eder de duyarlar.
Peki, çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ev, keşke benim de evim yansaydı diyecekler dedi. Öyle kıskanacaklar dedi. Siz ne düşünüyorsunuz bu yorum hakkında?
Yani bilmiyorum ki ne düşüneyim. Yani herkesin düşündüğü şeyi ben düşünüyorum ama galiba yani o anda farkında olmadan söylemiştir ya. Yoksa normalde söylenecek bir laf değil yani.
Bir anlık gaflete mi?
Yani öyledir galiba.
Anladım efendim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Dedi ki evi yanmayan vatandaşlar için dedi. Öyle dedi TOKİ'ler yapacağız ki dedi. Keşke benim de evim yansaydı diyecekler dedi. Ne düşünüyorsun bu yorum hakkında?
Çok saçma bir şey demiş bence. Özür diliyorum buradan ona. Ama çok saçma. Hani insan kalkıp da kendi evinin yanmasını hiçbir şekilde istemez. Çünkü yuvası hani bir anası vardır belki de.
Öyle güzel binalar, TOKİ'ler yapacaklarmış.
Yani nereye kadar güzel hani içinde huzur olmadığı sürece ne kadar güzel villa verse, kat verse, yat verse ne kadar huzur olabilir ki içinde? Sen hani içinde o kadar anın yanmış, etmiş. Kalkıp da sana hani villa falan verse nereye kadar? Nasıl huzur olur yani? Huzurlu olmaz o insan bence. Çünkü içinde bir yangını var. Sanmıyorum ben. Çok saçma bir şey yapmış bence.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz. Dedi ki öyle TOKİ'ler yapacağız ki dedi. Evi yanmayan vatandaşlar bile kıskanacaklar. Keşke benim de evim yansın diyecekler dedi.
Yok artık daha neler yani.
Evet, bunu söyledi.
Öyle.
Gündoğmuş Belediye Başkanı. Bunu söyledi.
Yok artık daha neler. Öyle bir şey söylemek de yanlış olur. Vatandaşa yanlış olur.
Peki bu talihsiz açıklamaya sizin yorumunuz nedir?
Talihsiz, çok talihsiz bir açıklama. Hani herhangi bir madem öyle diyeceklerse onları da yapsınlar.
Kalan evleri de mi yaksınlar?
Diğerlerini hayır yakmasınlar da diğer evleri de yapsın. Madem vatandaş memnun olacaksa bütün hepsini yapsınlar. Vatandaş neyi böyle söyleyecek? Benim evimde keşke anlatsaydı diyeceğini. Onları da madem hepsini yapıyorlarsa onları da yapsınlar.
Hazır eldeymiş.
Aynen öyle. Hazır her
Bütün Antalya'yı baştan aşağı.
şimdi memnun etmek, maksat memnun etmek değil mi? Orada herkese sormak değil mi? Herkes sorduğun kişiler böyle söyleyeceğine göre o zaman hepsini yıkacaktın, hepsini yapacaktın. Kentsel dönüşüm baştan kim memnun değilse hepsini yapacaktın.
Çok teşekkür ederim. Görenler keşke benim de evim yansaydı diyecekler dedi. Bu açıklamaya senin yorumun nedir?
Abi çok saçma bir şey ya.
Niye abi saçma olmuş sence?
Nasıl? Yani TOKİ falan bence yapmaz büyük ihtimal.
Ne olacak abi buralar?
Öyle düşünüyorum. Ha, ne yaparlar? Tekrar çalışıp kendi imkanlarıyla başarmaya çalışacaklar.
TOKİ yapılmayacak mı?
Sanmıyorum. Öyle.
Ama kendi dedik öyle TOKİ'ler yapacağız ki gören kıskanacak dedi.
Yok abi. Öyle lafla olmuyor. İcraat yapacak abi.
İcraat yok mu abi?
Yok abi, icraat yok. Laf var sadece. Bir şey yok ki.
Peki, teşekkür ederim çok.
Rica ederim. Sağ ol.
Evi yanmayanlar bile kıskanacaklar dedi. Keşke benim de evim yansaydı diyecekler dedi. Bu açıklamayı soruyoruz efendim. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani Gündoğmuş Belediye Başkanı yangını yaşamamış veyahut da afet nedir bilmiyor. Yani konuştuğu çok yanlış bir şey. Yangın en kötü insanın eski evi olsun, kendi yeniden borçlanarak ev yapacaklar. Kıskandırılmış olacak yani. Bence yanlış bir hareket, yanlış bir konuşmadır bu. Yani
O kadar güzel yapacağız ki kıskanacaklarmış görenler.
ama borçlandıracak onu. Bedava mı yapıyor? Doğuda, Güneydoğu'da afet bölgelerinde yapmış oldukları 40 milyar liraya afet konutlarını vatandaşa 90 milyar liraya tekrar satmaya başladılar. 40 milyar lira arsa parası aldılar. Yani o bedava mı lüks yapacak, vermiş olacak onu? Muhakkak ki vatandaşın sırtından büyük para alarak güzel yer yapmaya çalışacak, kıskandırmış onu söylüyor. Vatandaşın kendi parasıyla vatandaşı kıskandırmaya çalışıyor. Devlet bedava yapıp verecek mi ona? Bedava yapacaksa memnuniyetle kendisine teşekkür ederiz o zaman.
Güzel de yapsa olur, yapmasa da olur.
Hayır, yapsın tabii, bedava değil yani, bedava yapmıyor.
Yeter ki yapsın da. Bedava değil ama.
Vatandaştan aldığı parayla lüks bina yapacak. Normal vatandaşın ikamet edebileceği köyde köy evi, şehirde ise şehir evi düzeyinde bir şeyler yapabilirse, asgari ücretle faydalanabilirse bu güzel. Verecek TOKİ'ye 40 milyar liralık misalen mal olacak bir daireye 80-100 milyar liraya verecek. Vatandaş o 40 milyar lirayı, 50 milyar lirayı nasıl ödeyecek bu zor şartlarda? Kendisini yani ben kabul etmiyorum o şekilde demesini. Eğer bedava yapıyorsa çok güzel ki bedava olmaz.
Peki bir belediye başkanının böyle talihsiz bir açıklamada bulunması nasıl yorumluyorsun?
Bence şanssız yani evi keşke benim de evim yanması demesi yanlış bir harekettir. Yani keşke nasıl evi, yani yangını görmemiş o zaman veyahut da yangını takip etmemiş. Bence yanlış bir harekettir, bilmiyorum yani.
Peki, çok teşekkür ederim efendim.
İyi günler diliyorum.
Gören diyecek ki dedi keşke benim de evim yansaydı diyecekler dedi. Bu açıklamaya bir yorumunuz var mı?
Bu gerçek olamaz yani. Ben inanmıyorum.
Böyle bir açıklama yaptı maalesef.
Yapsa bile inanamıyorum. Çünkü yani yo,
Talihsiz bir açıklama olmuş. Bir anlık gafletle mi sizce yaptı bunu?
aynen aynen. Yani ben zannediyorum o yani insanların daha çok kendi
Öyle söylemek istemedim acaba.
zannetmiyorum. Onlar istiyorlar ki hani yine seçilsinler. İşte insanlar inansınlar. Hep yalandır yani. %100 yalandır.
Bunu söyledi mi?
Evet.
Yok efendim, doğru yani, böyle bir şey açıkladı, ben kulaklarımla duydum.
Söylediğine inanıyorum da yapacağına inanmıyorum.
Bu kadar güzel yapamazlar TOKİ'leri.
Yani kendi cebinden mi ödeyecek?
Yok efendim, yine vatandaşlar, oturacak olan vatandaşlar ödeyecek.
Kimden kim? Tabii aynen öyledir.
Dedi ki yangında vatandaşlar, mağdur olmayan vatandaşlar bile öyle TOKİ'ler yapacağız ki dedi. Keşke benim de evim yansaydı diyecekler dedi. Böyle garip bir açıklama yaptı. Sizin yorumunuz nedir?
Otel olmayan yerden duman çıkmaz demişler. Belki onunla ilgili yapmış olabilir onu. Otele çevirmek açısından ama bilmiyorum yani. Ayarlanmış bir şey olarak düşünüyoruz biz de hepsini ama yani başkanları illaki bir şeyler yapılacak oraya da çünkü bu şeyin bu şekilde olmasını yani normalde isteseler her şeyin önüne geçerler. Onları yapabilecek imkanları var sağ olsun devlet büyüklerinin. İşine geldiği gibi davrandıkları için çünkü oranın alanı da turizm açısından çok önemli bir yerlerden biri. Bunu değerlendirmek istediler, değerlendirdiler. Onca insanın işte yerinden ettiler. Yaktılar, yıktılar. Hani görünmeyen şeymiş gibi hani olağanüstü bir durum olarak belki göstermeye çalıştılar. Tabii halk bunu yemedi artık. Yani kaç yıl oldu? 20 yılı geçti artık. Bunların artık önüne geçmeleri gerekiyor bir şekilde. Zaten bu son şeyleriydi bence. Benim düşüncem bu. Belki yani çoğu halk da böyle düşünüyordur benim gibi. Yani hepsi hani daha ayarlanmış bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Yani o TOKİ'ler zamanında hani zamanla yapılacak zaten illaki. Yani keşke TOKİ yapılsa. Şimdi otel yaptıkları zaman bizim halkımız yararlanamayacak sonuçta.
Zaman içinde göreceğiz.
Tabii zaman içerisinde göreceğiz. Ama TOKİ olmaz orada.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Rica ederiz. İyi günler.